Daha ne kadar bekleyeceğiz Bülbül? Bir hafta oldu. Hünkârımız neden bizi kabul etmiyor?
Aa, zannediyorum ki Handan Sultanımız görmenizi engelliyor.
Sultanım arzu ederseniz Kösem Hatun'a haber edeyim, meseleyi öğrensin.
Lüzum yok Bülbül. Hünkârımızla konuşmak için bir cariyeden mi medet umacağız?
Sultanım cariye deyip geçmeyin. İsmiyle müsemma, tam bir kösem. Vallahi ağaca çıksa pabucu yerde kalmaz, onu da söyleyeyim.
Hı hı. Sen de o ismi verdin ya. İyice havalandın. Ölçülü ol biraz. Yoksa iyice başımıza çıkacak.
Fahriye'nin yine bir delilik yapmasından korkuyorum. Mehmet Giray öldüyse zinhar zapt edemeyiz. Bir an evvel Derviş Paşa ile evlendirmemiz şart. Yoksa her daim başımıza bela olur.
Sultanım, Fahriye Sultanımızın gönlü yok malum. Hele ki bu hadiselerden sonra zinhar istemez. Bir de sizi artık dinlemiyor sultanım.
Zira ne vakit dara düşsem sizi buluyorum yanımda Hüdayi Hazretleri. Hızır gibi yetişiyorsunuz imdadımıza.
Her şerde bir hayır vardır derler hünkârım. Böylece hanedanı Âli Osman'ın ne kadar kıymetli olduğunu cümle alem anladı. Siz de dostlarınızı, düşmanlarınızı görmüş oldunuz.
Gördüm Efendi Hazretleri. Rahmetli atam ne güzel söylemiş. Saltanat dediğin ancak bir cihan kavgasıdır.
İsyana katılan ahaliyi, askeri bağışlayıp zararını, ziyanını karşıladınız. Fakirleri doyurup borçlarını ödediniz. Böylece herkes anladı ki nizam-ı alem kanla değil, asıl adaletle kurulur. Merhametle, vicdanla.
Selametle gidin Hüdayi Hazretleri. Sarayımızı şereflendirdiniz. Ruhumuza ferahlık verdiniz. Münasip bir vakitte sizi dergahınızda ziyaret etmek isterim.
Bizi bahtiyar edersiniz sultanım.
Hacı Ağa, Safiye Sultan'ı çağırın gelsin.
Hünkârım. Emredersiniz hünkârım.
Validem.
Ahmet bizi kapısından çeviriyor. Düştüğümüz hallerin yegane sebebi sensin. Düşürdüğün yerden kaldırmasını da bil.
Derviş Paşa ile evlenmeyeceğim validem.
Öyle bir sır taşıyoruz ki gözyaşı sarayına değil mezara gideriz. Hiç şüphen olmasın. Derviş Paşa ile evleneceksin. Hem de gül oynaya. Aç kapıyı.
Sultanım, hünkârımız size emrettiler.
Nihayet torunumuzun aklına geldik. Gidelim.
Sen kümesine dön Bülbül. İhtiyaç hasıl olursa ben haber ederim.
Hacı ağa.
Git, vallahi tüylerini yolarım senin.
Bunları yazıyorum hacı ağa. Kara kaplı defterime tek tek yazıyorum bunları. Burnundan fitil fitil getirmezsen bana da bülbül demesinler. Onu da söyleyeyim. Karamarsık!